Selamlar, merhabalar arkadaşlar. E, bugünkü videoda Togg Sedan karşınızda. Bu tanıtıldı ve ben bunu e, sizlere göstermeden edemem diye düşündüm. Yeni araçları tanıtmayı seviyorum zaten. E, bir de bu yerli üretim otomobili olunca bundan vazgeçemedim. Togg Sedan arkadaşlar harika bir görüntüyle karşımızda. Ben e, Togg konusunda biraz daha heyecanlıyım çünkü kesinlikle ülkemizin bu konuda ilerlemesini isteyenlerden birisiyim. Şimdi sizlere şöyle anlatırken e, yani şu tasarımımı anlatayım bilmiyorum. Yeni model olduğu için mi, artık yerli olduğu için mi çok hoşuma gitti bilmiyorum. Şu kapıların açılış şekli, iç dizaynı harika görünüyor. Umarım en kısa sürede üretime geçer ki e, bunun için iki bin yirmi üç e, bir tarih, iki bin yirmi üçte bir tarih verildi az çok ve yüzde yüz elektrikli bir araç. Şöyle e, arka bagaj kısmındaki e, ledler, yani e, öndeki led farlar. Yani şimdi şöyle gördükçe e, kısaca şey yapıyorum. Heyecanlıyım çünkü bu, diyorum ya, söylediğim gibi ülkemize ait bir araba olacağı için e, bundan tabii ki gurur duyuyorum diyebilirim. Arkadaşlar şimdi bu sedan araba için konuşuyoruz tabii ki. Sedan'a tanıtıldı. E, fakat bundan daha öncesinde S U V modeli tanıtılmıştı. Onda da şık, harika bir tasarım söz konusuydu. Tabii günlerce bu konuşuldu, edildi. Şimdi yeniden gündemimiz Togg Sedan olanı. E, güzel görünüyor. Bakalım neler var. İçerisindeki şöyle e, tasarımından falan biraz bahsedelim. E, özelliklerinden de biraz bahsedelim. Biraz inceleyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin yıllardır hayalini kurduğu yerli otomobilde sona doğru gelindi diyebiliriz. Dünyanın ilk doğuştan elektrikli olacak S U V modeli daha önce tanıtılmıştı işte söylediğim gibi. Ee, şimdi ise Togg'un sedan modeli C E S iki bin yirmi iki fuarında tanıtıldı. E, fuarda yerli otomobile oldukça ilgi vardı. Şu an benim heyecanım gibi diyebilirim. Ee, peki sedan, yani Togg Sedan menzili kaç kil-, kaç kilometre olacak? İşte özellikleri neler? Ee, bahsedeceğim şimdi böyle kısaca sizlere. Arkadaşlar Togg Sedan menzili kaç kilometre? Togg modellerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi de menzilinin kabul edilebilir seviyelerde olması. Togg otomobilleri tek şarjla beş yüz kilometreye kadar yol gidebilecek. Ya bu, bu güzel bir şey yalnız. Bir defa şarj ediyorsun, beş yüz kilometre, süper bir rakam. Ee, şöyle söyleyeyim, günümüzdeki birçok aracın yakıt deposunu hesap ederseniz, e, Yani hemen hemen bu rakamlardadır. Ama biz burada elektrikli bir araçtan söz ediyoruz ve yerli bir otomobilden söz ediyoruz. beş yüz kilometre güzel bir rakam. İlk etap için tabii bu geliştirilir zamanla mutlaka ama, e, iyi gibi görünüyor. Bu arada batarya konusunda da çalışmalara hız verilmiş durumda. Menzili ise üç yüz ile beş yüz kilometre arasında değişer, değişkenlik gösterecek. E, peki Togg Sedan'ın özellikleri neler? Şimdi bundan da bahsedelim. Togg'un C E S iki bin yirmi ikide gösterilen Togg Transition Concept Smart Device adlı tasarım modelinin özellikleri şu şekilde arkadaşlar. Motor yüz altmış kilowatt, üç yüz yirmi kilowatt, beygir gücü iki yüz on beş dört yüz otuz A, e, hızlanma süresi yani sıfırdan yüz kilometreye çıkma süresi yedi nokta altı saniye ile dört nokta sekiz saniye. Menzil ise üç yüz kilometre ve beş yüz kilometre arasında gibi menzil belirlenmiş. E, otonom sürüş üçüncü seviye. Aks açıklığı iki bin sekiz yüz doksan milimetre. Motor seçenekleri arkadan çekiş dört çeker. Batarya seçenekleri iki paket, şarj rapid şarj teknolojisi, otuz dakika altında tam dolum. Özellikler de bu şekilde diyebiliriz. Arkadaşlar Togg Sedan'ın üretim detayları ile ilgili de şöyle birkaç detay verelim. E, Togg C E O'su Gürcan Karakaş seri üretimin iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde başlayacağını belirtti. E, videonun başında işte hani söylemiştim, iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde başlayacakmış. Umarım, e, bu proje hemen hayata geçer ve ülkemizde kullanılmaya, hatta tüm dünyada kullanılmaya başlar diyorum. Temenni ediyorum daha doğrusu. Karakaş geçtiğimiz haftalarda yaptığı açıklamada ise şunları söylemişti. Akıllı cihaz alanında sunduklarımıza bakacak olursa çok büyük bir aks aralığı var. iki yüz ile üç bin dört yüz beygir gücü sunuyoruz. Sıfırdan yüze dört nokta sekiz saniyede çıkış, beş yüz kilometre menzili sunuyoruz. Boya atölyemizdeki uçucu bileşik salımları Avrupa standartlarının yedide birinde, Türkiye standartlarında dokuzda birinde. Seri üretim iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde başlamış olacak diye konuşmuş arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle Togg'un sedan varyantının iki bin otuz yılına kadar bir milyon adet üretilmesinin planlandığını açıkladılar. Bataryanın üretimi için yabancı üretici Farasis ile ortak kurulduğu da paylaşıldı. yüz kilometre hıza dört nokta sekiz saniyede çıkabildiği ve dört yüz H P A kadar beygir üretildiği bilgisi verildi. Aracın üretiminde üç yüz elli civarı parçanın kullanıldığı, kırktan fazla inovatif fikrin hayata geçirildiği ve projede iki binden fazla kişinin emeği geçtiği açıklandı. Arkadaşlar Togg Sedan bu şekilde, özellikleri bu şekilde belirtildi. Görücüye çıktı denir ya, o şekilde, e, gösterildi. Şimdi, e, benim ilgimi çeken aslında ya da belirtmek istediğim bir şey var. E, kapılar ortadan açılıyor. Şimdi o farklı, yani iki kapı böyle tek tek açılmıyor. E, Aynı yönde değil, birbirinin zıttı yöne açılmış durumda. Ve şimdi bu e, çok ekstra bir durum bence. Son yıllarda olan birçok araba, yeni üretilmiş birçok araba aslında hala normal kapıların aynı yönde açıldığı düzeyde e, üretilmiş. Ama bu farklı yönde açılıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Ve bu şekilde tasarımlara gerçekten ihtiyacımız var. Çünkü e, gerçekten farklılık budur diye düşünüyorum. Hani artık bilmiyorum, e, togg olduğu için mi hoşuma gitti yoksa bu tasarım mı güzel onu bilmiyorum ama benim için güzel bir e, detay diyebilirim. Bir de söylemek istediğim şu var. E, direksiyon kısmı hoşuma gitti ve e, bir şey dikkatimi çekti. Direksiyonu Tesla'nın direksiyonuna benziyor. Bu tasarım yani muhtemelen artık yeni versiyon arabalar bu şekilde ilerleyecektir diye düşünüyorum ya da yeni teknoloji araçlar. Ee, bu güzel arkadaşlar. Şu eski stil simitten artık bir kurtulalım diyebiliriz. Çünkü teknoloji devrinde artık araçların da bu teknolojiye uyarak farklı bir boyuta çıkmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar C E S iki bin yirmi ikide Togg Sedan tanıtıldı ve bizler de e, hayran kaldık diyebiliriz, açık söyleyeyim. Ben çok beğendim. Tasarımı gayet şık ve güzel. Sizlere de bunu hemen böyle anlatıp ardından göstermek istedim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizlerin de bu konuyla ilgili ya da işte yerli üretimle ilgili ya da e, bu tasarımla, bu tanıtılmış görüntülerle ilgili varsa yorumlarınız lütfen yorum kısmına belirtin. Merakla bekliyorum. Beni izlediğiniz için ve e, beni dinlediğiniz için özellikle çok teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.